Loca. Elle est belle, elle est folle, je veux la marier. C'est ma loque, c'est ma loque, c'est ma loca.
Yalvarsam fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi zorunda?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle yeni evimizin turunu yapıyoruz ama arkadaşlar ee, nasıl desek şimdi
evet yeni vlog. Şu balkona zaten hiçbir şey yapmadık çünkü yani kış geldi.
ya kış gelmedi de böyle hava diğer ba aynen, diğer diğer balkonlar böyle açık kalabiliyor böyle ama bu balkon yani bayağı ya nasıl desem böyle bir havaya açtık mı bayağı rüzgar giriyor.
Ha, sonbahar.
Burası rüzgar alan taraf.
Evet, bir de salon ve mutfağın bayağı zaten şeyi e, ortası bayağı her yer çok soğuk olur.
Diğer balkonlarda sor- sorun yok. Onlar yani soğuk falan girmiyor. Böyle sı- sıcakta tutuyor yani orası da. Diğer balkonlarda sorun yok ama bu balkonda bir gariplik var. Onu çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve birinci katın e, işlem aşamaları hala bitmedi. O yüzden birinci katı evet.
Evet, o yüzden orayı göstermeyeceğiz yani. Sadece deniz katı diye gösterebiliriz belki. Neyse arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başlayalım evimizin turuna.
Evet, bence de başlayalım.
Bu arada arkadaşlar ilk defa elimize kamera aldı.
Ee,
Kam- aldık.
evet.
Kameracı çünkü e, hasta oldu. Hasta oldu değil de yani.
Hayır ya, bence artık biz çekelim. Çünkü arkadaşlar yani biz artık kameracıyla çekmek istemiyoruz.
Evet.
<laughs>
Ayrıca kamera, kameracı iflas etti. Başka bir ülkeye taşındı.
ee, e, neyse e, bence buradan başlayalım. Bura bizim ve şeylerin odası.
Burası aynen. Bak yine yeni taşındığımızı görüyorsunuz.
Evet.
Böyle arkadaşlar ilk defa babalarla ayrı bir yerde uyumayacağız.
Daha eşyalarımız bile yok. Gelecekler tabii.
Burada ben ve eşim, burada da Kitty ve eşi ya, ya, yatacak.
Burada evet. Bu arada arkadaşlar videoyu hemen bölüyorum. Saçım nasıl olmuş?
Aferin, videoyu o kadar böyle ciddileştik, başladık.
<laughs>
Saçım nasıl olmuş?
Ama yani değiştirdim. Ve arkadaşlar şimdi burada buraya kıyafetlerimizi falan koyacağız ama daha kargodalar, hala gelemediler. Yeni taşındık ya.
Arkadaşlar taşım... Arkadaşlar yedi yüzüncü taşınmamıza hoş geldiniz bir kere.
Evet.
Şimdi herkes hayatında en az bir şu ana kadar beş ya böyle on yaşına kadar en az bir kere taşınmışsındır kardeşim.
Yani.
Ama bu çocuklar on yaşına kadar gelene kadar biz herhalde böyle yedi bin kere falan taşınmış olacağız.
<laughs> Evet, neyse arkadaşlar. Şimdi bence e, bu ilk salondan başlayalım. Arkadaşlar bakın bu tabloyu çok seviyorum ben.
Evet, ne?
Çok böyle şey duruyor.
Zaten biz planlı bir aileyizdir. O kadar planlı gözükmesek de biraz planlıyızdır yani.
Evet. Yani biraz.
<laughs>
Eh eh beş çocuk dört de artı büyük olarak eh bir, bir tık plansız gözükse de yine de plan, planlamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
İyi yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bu tablo da çok güzel. Neyse. Burada televizyon var. Burada PlayStation'lar var. Burada da...
Onu biliyorlar, görüyorlar.
Ha, doğru.
Gözde, göz diye bir şey yok.
Ee, e, Lili biraz kamerayı sen tut.
Allah'ım yarabbim tövbe tövbe bu. Sen bunu nasıl taşıyorsun?
Ee, neyse devam edelim. Burada yemek masamız var.
Burada bütün çocuklar burada yiyor arkadaşlar.
Evet çocuklar. Burada yiyor.
Bu arada biraz sesim kısıldı. Burada da biz büyükler yiyoruz.
<clears throat> Aa, Defne, ay, Lili bu
Aa, şey gitmiş.
şu bir dakika arkadaşlar, biz onu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar açtık koyduk.
Düzelttik.
<laughs> Gitmiş çünkü bu.
Arkadaşlar Toca Boca bazen böyle şeyler yapabiliyor biliyorsunuz.
Evet. Ve benim en sevdiğim yerlerden biri banyo. Nedense.
Çok güzel bir şekilde söyledim.
Yes, güzel.
Banyo.
Aa, <laughs> uçtum. <laughs> Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Bana güzel geliyor yani. Şu, özellikle şurası ve burası.
Arka, arkadaşlar bu arada biz e, Kitty ile beraber böyle gözlerimize salatalık koyduğumuz böyle yüz maskesi olduğu falan şeylerini de daha sipariş ettik. Hala gelmedi. Kargo yine gelmedi.
Aynen. Ya yüz maskesi. Arkadaşlar bir de ben e, bakın buraya yazın jacuzzi yaptırmayı düşünüyorum. Ya da aşağı kata.
Hadi, hadi e, gidelim.
Hmm. İşte burada çocukların şampuanları var.
E, aa, ay.
Ay. Ey.
Pardon arkadaşlar.
Neyse. Burada şeyler falan var.
Arkadaşlar şu an biraz sinirli olabilirim çünkü çocuklar yine bir tık yaramazlık yaptı da.
Ee, şimdi ikinci kata gidiyoruz.
üç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Kitty üçüncü kat demek istedi. Kamera arkası, reklam arası.
Kamera arkası, reklam arası. Evet arkadaşlar geldik.
Geldik.
İlk buradan başlayalım. Ya buradan.
Aa, ee,
E, burası balkon arkadaşlar, çok güzel. Biraz yükseğe koymuşuz ama bence sorun olmaz.
çocuklar hem çıkamaz.
Evet.
Yüksekte ya.
Yo! Uçuyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu şeyden var. Bunun adı ne?
Burada <laughs> şu neydi adları ya?
O şeydi, Crumpet.
Komu neydi? Crumpets'ler için böyle bir makyaj şeyi var.
Evet bizim yok ama çocuklar alır belki. Seviyorlar onları. Evet.
Zaten evde bir, bir milyon tane var.
Ha doğru.
Burası bebeklerin odası.
<laughs> Evet.
En en büyük odayı onlara verdik. Çünkü arkadaşlar yani beş kişi ve buraya aslında oyuncak düzenlemeyi planlıyorduk da onu alt kata yapacağız. Birinci kata.
Evet. Birinci kat daha düzenlenmedi. Neyse arkadaşlar burada işte yataklar var görüyorsunuz. Burada yıldızlar var görüyorsunuz. Neyse. Şimdi buraya burada çocuklar burada otursun, etrafı izlesin diye şey var.
Aynen.
Ee, burada erkeklerin odası var.
Ee, burada puf var. Allah. Evet, çok güzel.
Erkek bayağı şey.
Bildiğiniz gibi erkekler basketbol çok seviyor.
Sen de seviyorsun Kitty.
Evet, ben de seviyorum. Hona hona hinço hinça hono. Basket.
<laughs> Burada da kızların odası var. Kızların odası çok güzel.
Çok güzel kızların odası. Arkadaşlar şurayı boş bıraktık çünkü oraya telefonları gelecek.
Evet.
Telefonları da kargoda. Yine.
Evet.
Burada da e, çocuk evet bir şeylere bakıyorlar.
Kargo. Yine dürbünle. Ama burada biraz daha böyle başlarını dağıtsınlar diye buraya bir böyle küçük bir kitap şeyleri oluyor ya, onlardan hazırlamayı düşünüyorum da.
Aynen.
Ee, böyle onlar böyle kardeşlerinden ayrı kalsın, kafalarını dağıtsın diye.
Bence de.
Çünkü kızlar sakindir biliyorsunuz. Erkekler bir tık e, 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 şey bir tık yaramaz olabiliyorlar. Ve uyumaya başladı.
E, ay pardon.
Ve erkekler bir tık şey olabiliyor. Yaramaz.
Kızların yatakları da çok güzel arkadaşlar.
Ama bak yaramaz olabiliyorlar da böyle çocuk ruhlu oluyorlar. Ee, o yüzden çocuk aslında onlar kardeşlerinden ayrı kalmak istemiyor. O yüzden başlarını dağıtmaya ihtiyaç duymuyorlar.
Evet.
O yüzden erkekler öyle bir şey yapmadık.
Evet.
Onlar PlayStation'la dikkatlerini dağıtıyorlar.
Evet. <laughs> Arada böyle videolar falan çekiyorlar. O yüzden mikrofon var.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Yani. Birinci katı da görsünler bence.
Aynen.
Ne olur ne olmaz.
Hiçbir şey yok. Burada da arkadaşlar petlerimizin, biraz sen tutar mısın?
Yani.
Burada da arkadaşlar petlerimizin uyuması için şey, aynen.
Aynen. Şeyler var. İşte yatak. Gidelim. Ay ne oluyor? Ay. Kamera.
Kamera ve bomboş odamıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldik. <laughs> Buraya e, yapt, yapmak istediklerimizi düşünün.
Buraya arkadaşlar, buraya biz bir ayakkabılık aynen böyle giriş, giriş yapmayı planlıyoruz arkadaşlar.
Gösterelim. Ayakkabılık. Aa, <laughs> uçtu. <laughs> Evet ve bomba kısım. Dana dana.
Buraya böyle çocuklar kumdan kumdan kale falan oynamak için buraya düşündük.
Gel biz buradan nasıl geçecek? Evet ay, ay, ay çekil gel gel Lili. Lili gel.
Geldim.
Gel Lili gel. Ve arkadaşlar ee, arkadaşlar bir dakika.
Bu arada arkadaşlar şurada küçük bir bitkiler falan da yetiştirebiliriz.
Evet.
Şuradan da ko- çocukların koşması için bir rampa var.
Arkadaşlar şimdi e, özel uçma gücümüzü kullanarak buraya geçeceğiz. Evet geçtik.
Arkadaşlar oraya bir bot koymayı düşünüyorum.
Evet, arkadaşlar bura.
Çocukların oyun evi de bura olacak.
Evet. Bura şu an böyle ama.
Oraya ama bir bot koymayı düşünüyorum.
Bura şu an böyle. Bakmayın kusuruna.
Evet.
Bu kamera falan var burada.
<laughs>
Bunu çocuklara veririz. Bakın burada böyle şeyler çekiyorlar.
Kendi fotoğrafımızı çekip durmayalım.
Neyse böyle işte.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ee...